Habbo Haber'e hoş geldiniz. Son dakika haberi için burada bulunuyorum. İddialara göre dün gece saat 5 sularında kimliği belirlenemeyen birisi Mimarlar Kulübü bloklarını çaldı. Otel müdürü Frank açıklamasında suçlunun aranması için personeller harekete geçti. Suçlu en ağır şekilde cezalandırılacak dedi. Elime geçen son dakika video kaydı var sayın seyirciler. Şimdi bunu beraber izleyelim. Görünüşe göre blokları Ceyhun çalmış. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.